Tam kamunun yanındasın ama eğer Sabah gazetesi, yani Sabah gazetesinin bu konudaki haberlerine bakınca Berat Albayrak'a gidiyorsun. E, Berat Albayrak'la e, Süleyman Soylu bir yerde kesiştiler mi şimdi o zaman?
Ya herkes herkese operasyon çekiyor. Güzel bir soru bu. Bu güzel bir soru. Şu e, cevapla karşılık vereyim. Yani e, yandaş medyada e, işte böyle haber sitelerinden birinde, şimdi aklıma e, gelmiyor, bir haber yapılıyor. Bundan üç ay önce. üç ay, dört ay önce filan. Sonra haber geri çekiliyor. Bak, haberi geri çekebilirsiniz ama haberi ben gördüğüm anda arşivlerim yani. Bunu da söyleyeyim. Haber ne biliyor musun? Haber şu. Bak, çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Ee, Ayhan Bora Kaplan'ın yeni avukatı Fatih Akkaya, Fatih Alkaya, tamam mı? Yanında enteresan birini çalıştırıyor. Stajyer avukat olarak. Tamam mı? Kim biliyor musun? İsmail Fatih Maçkaya. Genç stajyer bir çocuk. Peki bu stajyer çocuk kimin oğlu? E, memur suçlarından sorumlu Ankara savcısı Halil Maçkaya'nın oğlu. Bu ne demek?
Raslan, rastlantıya bak.
Bu, ya böyle bir şey olur mu ya? Yani memur suçlarından sorumlu savcının oğlu Ayhan Bora Kaplan'ın oğlunun ofisinde,
Avukatının, avukatının bürosunda
bürosunda e, çalışıyor.
stajyer.
Ve bu haberi yapıyorlar, geri çekiyorlar. Çünkü neden?
Mesajı verdiler sonuçta.
Salaklar. Mesaj mı veriyorlar? Geri zekalılar mı? Artık onu bilmiyoruz. Onu bile bilmiyoruz.
Bence haberi, haberi yapıp şu biliyoruz demek yani ona gözdağını vermişler aslında savcıya.
Ha. E şimdi soruyoruz, biz sor, sormayalım mı kardeşim? Yani memur suçlarında e, dosyaları e, dosyaları alan, dosyalar gelen, dosyalar kapatan kişinin Ayhan Bora Kaplan'la ne ilişkisi olabilir ya? Ne ilişkisi olabilir? Nasıl bir, ya bu nasıl bir kirliliktir? Sonra bunları anlattık diye bize ajan diyorlar. Ya sizin ya sizin e, <laughs> duymuyorum.
Canlınızı yerimde.
Yani artık yani ya, ya şimdi bir şey e, e, de söylemek istiyorum. Ya ben bunların hepsinden daha daha iyi küfür bilirim. Ben ben çarşı çocuğuyum yani.
Şimdi, şimdi Erk,
E, ama başka başka bir şey ya. Gazetecilik yapmaya çalışıyoruz.
Şimdi olay şu. Diyelim ki ben işte polisim, emniyetin içerisinde bu tür operasyonlar yapacağım. Ulan bakıyorum Ayhan Bora Kaplan'a bir operasyon yapılmış. Hem de böyle şatafatlı bir operasyon yapılmış. Ulan sonra da bir bakmış operasyon yapanlara operasyon yapılmış. Ben bir daha mafyaya yönelik niye operasyon yapayım emniyetin içerisinde bu birimlerde, Türkiye'nin herhangi bir yerinde olsam ya da bu ekiplerden sonra gelecek olanlar. Çünkü tehlikeli.
Ya öyle düşünme. Ali Can Uludağ da bunu yazdı. Öyle düşünme. Bak öyle düşünme. Gerçekten. Ya bu böyle klişe lafları falan sevmiyorum ama e, gerçekten burada yurtsever insanlar var. Yani kafayı bu işlere takmış insanlar var. Ama gazeteciler var. Benim gibi gazeteciler var. Yani ajan dedikleri adam aslında e, bu işlere kafayı takmış yurtsever bir adam. Ya yalvarıyorum ya, gözüm doluyor. Memleket elden gidiyor diyorum. Ama memleket bak elden gidiyor diyorum. Bunlar e, gerçek vatan hainleri. Bu operasyonu yapanlar filan, bu operasyonun yanında olanlar. Ya niye yazmıyorsunuz kardeşim? Sabah gazetesinde söylüyorum. Abdurrahman Şimşek denilen bir herif var. Söylüyorum, engelliyor. Tamam mı? Günlerdir bu operasyonu FETÖ'ye bağlamak istiyor. Bu kirli rüşvet çarkını FETÖ'ye bağlamak istiyor.
Ulan FETÖ mü kalmış ortalıkta? Deli etmeyin adamı.
Ha, neden bunu yapmak istiyor biliyor musun? Neden bunu yapmak istiyor?
Sulandırmak, sulandırmak.
İki tane, iki ta, hayır, iki tane dosyası var. Bir tanesi, bir tanesi cemaatten, bir tanesi uyuşturucudan.
Kendisinin. Hayda.
Evet. Yani ben e,
Uyuşturucu dosyası ne Erk?
içeriğini bilmiyorum.
Cemaat dosyası ne?
FETÖ.
E, bu ülkede tahmin ediyorum iktidarın kenarında, kıyısında, şurasında, medyasında olup da FETÖ'yle bağlantılı olmayan adam mı var?
İşte şimdi başka bir şey daha söylüyorum. Bak bu çok açık bir şey söylüyorum. Herkese söylüyorum. Kime söylediğimi de herkes biliyor. Böyle FETÖ'yle falan kafayı bozmuş herifler var ya piyasada. FETÖ'yle böyle bozmuşlar kafayı. E kardeşim, siz bu operasyondan FETÖ çıkarmaya çalışıyorsunuz değil mi? Bu rüşvet operasyonundan FETÖ çıkarmaya çalışıyorsunuz. Ama ben size diyorum ki ben bu dosyayı bütün e, içinde olanlarla beraber biliyorum. Bak Alparslan yine eski organize emniyet müdürü. E bu adam Adil Öksüz'ün yurt dışına kaçmasından sorumlu. Niye yazmıyorsunuz? Niye yazmıyorsunuz? Ayhan Bora Kaplan örgütünü mü korumak istiyorsunuz? Süleyman Soylu'nun eski kirli ekibini mi korumak istiyorsunuz? Niye yazmıyorsunuz? O yüzden yani o yüzden diyorum ki ya arkadaş ben çok rahatım, çok profesyonelim yani.